Merhaba arkadaşlar, ben Nazmican. Bu videoda sizlerle chess nokta com üzerinde ustalık yolunda ilerleyeceğiz. Ee, ustalık yolunda serimizin ikinci oyunuyla birlikteyiz şu anda. Ee, hemen ayarlamaları kontrol edelim tekrar. Evet, şurayı şimdilik kapatayım. Analiz sırasında açabiliriz. Evet, rakibimiz bin beş yüz altmış sekiz gücünde bir oyuncu ve e, evet, maalesef burada bir gürültü var. Ee, sesi. Ya burada gürültü e, oranı gerçekten çok yüksek. Önceki videolarda da yansımıştı bu. Şimdi de devam ediyor. Evet, rakibimiz H altı hamlesiyle alışıldık yolların dışına çıktı aslında. Hemen H altıya ileride oluşabilecek bir fedayı e, insanın canı çekiyor doğrusu. Peki yine de at C üç oynayayım. Daha sonra fil F dört, vezir D iki ve H altı karesine feda yapmak ve kalelerin bağlantısını sağlamak için. Bazen sadece tuzak yapmak için satranç oynanabiliyor. Ee, bunun doğru olmadığını söyleyelim. Şu anda atımızı E beş karesine yerleştirip gelecekte uzun vadeli bir e, baskı tasarlayabiliriz. Kale E dikeyinde çiftlenerek. Ama rakibimiz şu an at D yedi oynarsa fil H altı hamlesi de düşünülebilir. Zira fil H altı, G H altı, vezir alır H altı, kale E sekiz, fil F sekiz fikrine rakibimiz e, yetişebilir mi bilmiyorum. At G beş, fil F sekiz, fil H yedi. Hemen hesaplayalım o zaman. Az önce söylediğim şeyi. Şah H sekiz. Vezirimiz saldırı altında. Kale E altı ve at F yedi ile bir şey yapma fikrim de olabilir. Peki hesaplayalım. Fil H altı, G H altı, vezir H altı. Kale E sekiz, at G beş, fil F sekiz. Ee, çünkü diğer türlü kale E üç ile de mat yapmak isteyeceğim. O yüzden fil F sekiz ile savunmaya yardımcı olmaya çalışması normal. Vezir H dört diyelim ki. Fil H yedi şah çekip de vezir H dört gelebiliriz. O da ayrı bir mesele. Fil H yedi şah H sekiz vezir H dört. Şimdi kale E altı istiyorum. Kale E altı at F yedi istiyorum. Vezir E yedi oynayabilir. Ama bu takdirde açarak saldırı yaparak atağıma devam etmekle aynı zamanda kale E üçte devam edebilirim. O halde fil H altı alacağım. Bakalım ne olacak. Evet. E, vezir H altı alacağım. Standart bir H altı karesinden feda yaptık. Ancak nasıl devam edeceğimizi rakibin savunma e, sistemi belirleyecek. Çünkü zannederim e, kale sekiz, at F sekiz ve kale sekiz, fil F sekiz arasında bir tercih hakkı var.
Başka bir şey göremiyorum çünkü at G beş ve ardından az önce gösterdiğim fil H yedi, kale E altı, at F yedi mat fikirleri çok güçlü görünüyor. Eğer kaleyi buradan oynamaz ise F, evet, o da böyle oynamayı tercih etti. Şimdi at G beş oynamak istiyorum. Belki başka hamleler de olabilir bu arada. E, elimizi elimizi bu kadar hızlı kullanmayabiliriz. Hemen kale E altı ilginç görünüyor mesela. Kale E altı. Az önceki fikirleri daha hızlı yapmak için. Neden olmasın? Çünkü yine aynı şekilde devam etmek istiyoruz. Fakat bu sefer fil H yedi yaptığımızda şah H sekiz ve at F yedi mat oluyor. Bu yüzden kale E altıyı düşünelim hemen. Kale altı, F altı, at G beş. Fil F sekiz, fil H yedi ve at F yedi mat. Dolayısıyla kale altı, F altı, at G beşe fil F sekiz oynayamaz. Ama fil F sekiz oynayamazsa şimdi de e, yine birkaç hamlede mat istiyorum. Dolayısıyla kale altı hamlesini oynatabiliriz bence. Şimdi fil F sekiz oynarsa bir ara hamlem var ve kazanç pozisyonu elde ediyorum. Kısa bir e, kombinezonla oyunu kazanmak elbette istediğim şey değildi. Ancak fırsat kendisini sunduğunda bu tarz fedalardan kaçınmamak da gerekiyor. Şimdi at E dört de mümkün değil. Çünkü alıp e, alabiliyorum ve G beşteki taşı sanıyorum. Gerçi öyle oynayabilir belki. Bakalım. At E dört belki oynayabilir. Gerçi at E dört'e mat ediyorum. Nasıl at E dört gelecek? At F sekiz gelmiş gibi tasarladım bir an ama at F sekiz daha gelemedi. Dolayısıyla at E dört yok. Fil F sekiz gelirse dediğim gibi e, fil H yedi at F yedi mat var. Savunma görmek zor şu anda. Alan Dillon'la oynuyoruz. Chess nokta com üzerinde ustalık yolunda ilerliyoruz. Bu arada Fransız savunmasının bu varyantları e, doğrusunu isterseniz çok fazla oynanmıyor gibi görünüyor. Hani değişmeli varyantlar çünkü sıkıcı diye nitelendirilebilir. Ancak doğrusunu isterseniz Paul Morphy de böyle oynuyordu ve o kadar da küçümsenmemeli. Burada fil G altı hamlesini kazanıyor diye düşünüyorum. Çünkü fil F yedi mat istiyoruz ve atla alırsa vezirle alıp hem F yediden hem H yediden mat edebiliyoruz. O yüzden fil G altıyı da oynayalım. Evet, bakalım soru çözmek işimize yaramış mı? Alırsa dediğim gibi alıyorum, at F yedi mat ediyorum. Bu tarafa giderse, diğer tarafa giderse de vezir F yedi mat ediyorum. Hızlı bir e, atakla devam ediyorum ve son taşımı da getirmeye hazırım bu arada. Göz ucuyla onu da sezmeye çalışıyorum. Çünkü rakibin e, taşları, özellikle ağır taşları yedinci yatay üzerinden aktarılamıyor ve savunmaya yardım edemiyorlar. Bu benim için çok önemli e, hız kazandırıcı bir etki yaratıyor. H yedi karesinde bir şeyleri koyabilir belki. Ama bu da, bu da H yedi karesindeki alışlığa yanıtlanabilir. Bu arada Fransız savunmasının ilerleme varyantı e, pardon, değişme varyantı Paul Morphy'nin de en sevdiği silahtı. Dolayısıyla yani her ne kadar tarihi bir müsabaka olan Tal Korchnoi Partisi'nde Tal berabere yapmak için Fransız'ın değişmeli varyantını oynayıp binbir zorlukla berabere yapmayı başarsa da aslında e, oyun karakteri o kadar berabereye yakın olmayabiliyor eğer beyaz oyuncu, yani değişmeli varyant oynamaya çalışan oyuncu kazanç için oynuyorsa. Değilse siyah taraf da kazanç için oynarsa yine değişmeli varyant oldukça etkili olabiliyor. Bu partide gördüğünüz gibi, çünkü e, hemen bir yandan oyunu da analiz edelim çünkü rakibimiz e, henüz hamle yapmadı. Gördüğünüz gibi çok basit gelişiyorum. Kalemi açık dikeye geleceğim. E beş karesi üzerinde kontrolümü kullanmaya çalışacağım. Ve e, sanki E dikeyindeki hakimiyetimi arttırmaya çalışacağım gelecekte gibi görünüyor ve çok da ciddi görünüyor. Siyahın o yüzden gelişi güzel taş gelişimi yapmaması gerektiğini düşünüyoruz. Ve e, yani şu anda bilmiyorum, fil F sekiz oynasaydı daha iyi olur muydu? Belki incelemek gerekebilir. Ama benim görebildiğim kadarıyla bu pozisyon e, fazlasıyla kazanç gibi görünüyor. Eğer bir hesapta hata yapmıyor isek. Acaba evet, ustalık yolunda ilerlemenin en keyifli yolu e, özellikle özellikle basit açılış fikirleriyle ilerleyerek kafanızı e, çok karıştırmadan oynamaya çalışmak. Çünkü çok ağır açılış sistemlerini oynamaya çalışırsanız o zaman büyük ihtimalle yaratıcılığınızı biraz körelteceksiniz demektir. Ben de Paul Morphy gibi hemen değişmeli varyant oynayıp elimden geldiğince basit bir şekilde oynamaya çalışıyorum. Ve bunu e, hala yapıyorum bu arada. Sadece internette Yıldırım oynarken değil, ağır partide de yaptım ve e, son derece güzel sonuçlar elde ettiğimi söyleyebilirim. Evet, rakibimiz mat olmayı tercih etti. Çünkü hem vezir F yedi hem at F yedi var. Evet, o vezir F yedi ile hatta at E altı da mat bu arada. Ama biz vezir F yedi ile mat yapalım. Oyun hızlı bir oyun oldu. Aslında bu yüzden analizi de e, birazcık açılış analizine yakın olacak. Yani Fransız'a karşı uygun bir silah arayan sporcular için bence güzel olabilir. Bu arada ben bu ayarlamayı yaptığımı sanıyordum ama Chess nokta com arayüzü beni yanılttı. Heh, evet, şu anda güzel olduğunu düşünüyorum. Evet, şimdi analiz bölümünü de paylaşmayı başardım. Devam edelim. Fransız savunmasının e, değişmeli varyantı E D beş, E D beşten sonra aslında beyazın at F üç, işte oyunda yaptığım gibi fil D üç, rok, kale E bir, e, fil F dört ya da fil G beş, at C üç, E beş karesine at yerleştirme, mümkünse F dört ile destekleme ve kalesini E dikeyinde çiftlemeye çalışmak gibi özetlenebilir. Elbette çok fazla yan yol var. Sadece bununla özetlenemez çünkü siyahın da ne yapacağı çok önemli. Fakat rakibim H altı oynayıp daha sonra görüldüğü gibi şah kanadını gelişmeyi tercih etti. Bu demek oluyor ki kısa rok yapacak. Çünkü siyah e, örneğin fil D altı, fil D üç, at E yedi gibi bir sıralamayla e, kısa roktan Cayabilir. Örneğin kale E bir, vezir D yedi ve uzun rok yapmaya da çalışabilirdi. Bu da sistemlerden birisi. Dolayısıyla rakibimiz de aynı şekilde kısa rok yapmayı tercih etti. Ve Paul Morphy'nin de sevdiği silahı kullanmamızın sebebi gördüğünüz gibi basit bir gelişim ve çok fazla hesap yapmanıza gerek yok henüz. Makine bu aşamada artık C altı hamlesini beğenmiyor ve e, at C altıyı öneriyor ve çok mantıklı. Rakibin B dörtteki e, pardon D üçteki filiyle at B dört ile onu yok etmek istiyor. Oradan uzaklaştırmak istiyor. Çünkü bunun ne kadar bitirici bir taş olduğunu oyunda gördük. Evet, C altı, vezir D iki. Evet, bu hamlemiz iyi ve artık şimdi ciddi bir sorunla karşı karşıya. Bu pozisyonda at D yediye mükemmel diyor. En iyisi fil D altıymış. Herhalde e, yine savunma imkanlarını zorlamak adına olsa gerek. Bilmiyorum fil D altıyı, fil H altıyı nasıl engelleyecek? Yani engellemeye çalışmıyor. Bu pozisyonda fil H altıyı zaten engelleyemiyoruz. Bari oynayalım diyor. Evet, dolayısıyla pozisyonun ne kadar tehlikeli olduğunu zaten görmüş olduk. Bence e, bu çok önemli bir bilgi. Değişmeli varyantta bu tip kazanabileceğinizi bilmek çok önemli. Ve fil H altıdan sonra, çok pardon, fil H altıdan sonra G H altı, vezir H altı ve savunma yok. Çünkü makine dört buçuk veriyor. Kale E sekiz en iyisi, başka hamle yok. Kale E altı bu da en iyisi. Neyse ki at G beşi oynamadık. Çünkü at G beşe biraz daha uzun soluklu savunma yapabilirdi. Ve büyük hata olurdu diyor bu. Vezir H dörtten sonra ben devamını görmemiştim ama evet, kale E altı bilinen bir motif. E altıdaki savunmacıyı yok edip ondan sonra F yedi karesinin de hassas hale gelmesi. Yani e, F yedi karesinin de hassas hale gelmesi. Oyunda da kullanmaya çalıştık bunu. Ve şimdi büyük hata diyor makine, zira e, fil F sekiz ile iki piyon geri oynamayı öneriyor kendisi. Örneğin bu şekilde. F altı, at G beş ve aslında bir önceki videomuzda soru çözmenin ekmeğini yedik. Bildiğimiz motiflere denk getirdik ve oyun çok uzun sürmedi. At F sekiz başka bir savunma da söz konusu olamazdı. Zira fil F sekize iki hamlede mat olacaktı. At F yedi ile. E, dolayısıyla e, at F sekiz oynaması anlaşılabilir fakat fil G altıdan sonra da matı engelleyemiyor. Hiçbir şekilde savunma yok. At H, at H yedi oynasaydı bile, ki at H yedi öneriyor makine, H yediyi yiyecektik. E, yiyebiliyorduk. Çünkü daha sonrasında vezir H yedi, vezir F yedi yine mat olacaktı. E, çok çok kısa ve çok hızlı bir oyun oldu. Aslında belki de e, şöyle bir kısaca açıklama yapmak zorundayım. Rakibimiz bin beş yüz altmış idi. Fakat e, sanki e, bu seviyeler böyle oynuyormuş gibi bir sonuç çıkartılabilir. Bence kesinlikle değil. Rakibimiz tamamen e, kendisine ters bir konuma geldi. Bilmediği bir konuma geldi. Çünkü insanlar genelde Fransız savunmasına karşı E D beş almıyorlar. Berabere gibi düşünülüyor. Veya siyahta Fransız savunmasını oynayan birisi bunu çok fazla düşünmüyor. Çünkü diyor ki e, Bunu kolaylıkla oynarım çünkü simetrik pozisyon diyor. Oysa simetrik pozisyonların en büyük tehlikesi birinci oyuncuya artı bir hamle vermesi. Beyaz önce başlıyor oynamaya at F üç ile. Dolayısıyla bu ona bütün yapması gerekenleri bir hamle önce yapma şansı veriyor. Dolayısıyla rakibimiz bence bu kadar küçümsememeli ve kendisine bir sistem bulmalı. H altı oynamaktan vazgeçmeli ya da değilse H altı oynuyorsa bile bu kadar duyarsız ve hızlı bir şekilde oynamamalı. Bence bu seviyenin en büyük hatalarından bir diğeri, e, tabii ki önceki videoya gelen e, hatırlarsınız, önceki videoda yaptığımız taktik çalışmasını hatırlarsınız. Sadece taktik değil, flash altıyı görmesi problem değildi, onu sezmesi gerekiyordu. Fakat bu sezgileri oturtabilmeniz için bence ders olarak oynadığınız açılışlara hakim olmanız ve oynadığınız açılışlarla ilgili oyunlar incelemeniz gerekiyor. Yani bu şu oyundan, örneğin kendi oyununuzdan ders alıp bir daha flash altı yemeyeceğinizi garanti ederseniz, örneğin ben siyah yerinde olsam bu pozisyonu H altısız oynamaya çalışırım. Önce niye H altı yapıyorum ki diye araştırırım. Eğer bu şekilde oynamak istiyorsa, hatta oyunda rakibim file yedi oynamak istedi. Yanlış hatırlamıyorsam bu pozisyonda Anand'la Hou Yifan'ın çok önemli bir oyunu var. Beyaz taşları Anand'ın kazandığı. Ee, ancak bu şekilde oynanabilir ve fil G beşe izin verilebilir. Değilse H altı oynayabiliyorsunuz. Bunda bir problem yok. Rakibime en azından böyle bir sonuç çıkartabiliriz. Bunda bir problem göremiyorum e, siyah adına. H altı hamlesi pek çok açılışta, örneğin İtalyan açılışı gibi açılışlarda da çok fazla görülüyor. Ancak H altıyı bu kadar erken yapmanın zararı beyaza merkezde çok hızlı bir ilerleme şansı vermesi. Örneğin bu şekilde hemen E piyonun önünü açıyor, atla almak istiyor ve çok hızlı bir atak yapmak istiyor. Siz taşlarınızı nasıl organize edeceksiniz çok belli olmayabiliyor. Çünkü atınız çıktığı zaman E beş var ya da at D dört almak isteyebilir. H altı çok büyük bir zaman kaybı olabiliyor. E dörtlü açılışların pek çoğunda bu böyle. O yüzden belki bu seviyeye genel olarak bir tavsiye verecek olursak e, zararsız gibi görünen piyon hamlelerinden kaçınmayı önerebiliriz. Ustalık yolunda ilerlerken piyon hamlelerini daha fazla önemseyeceğimizi her aşamada göreceğiz. Umuyorum bu seviyede izleyicilerimizin işine yarayacak ve hoşuna gidecek bir video olmuştur. Ve bu seviyede olmayan, belki daha üst seviyelerde olan benim gibi oyuncuların da belki Fransız değişmeli varyantı oynamasına vesile olabilir. Ya da bu tip taktik motiflerin var olduğu, zengin konumlar olduğunu e, belki düşündürebilir onlara. Neyse, kısa tutayım bu sefer videoyu. Umuyorum hoşunuza gider arkadaşlar genel olarak. Daha sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.